Kısırlık, e, ortalama bir yıllık bir süreye rağmen, e, ilişkiye rağmen gebe kalamama durumu olarak tarifleniyor. E, şimdi biz tabii ki tüp bebek merkezimizde e, sadece tüp bebek yapmıyoruz. Burada tüp bebek ağırlıklı çalışıyoruz ama özellikle infertil hastalarımızın tüm tetkik ve e, tedavilerini yapmaktayız. Bunu aşılama da dahil olmak üzere. E, biz tüp bebeği genelde e, tabii yumurtalık rezervi azalınca, yumurta sayısı azalınca veya tüpler kapalıysa veya erkeklerde sperm miktarı belli bir değerin altındaysa e, tüp bebek e, endikasyonu dediğimiz gerek varsa tüp bebek yapıyoruz. Embriyo dondurma, yumurta dondurma, sperm dondurma dahil tüm işlemler burada yapılabilmekte. Günümüzde e, evlenme yaşının artması, e, işte çevre kirliliği, G D O'lu besinler hem erkeklerde hem de kadınlarda e, üreme hücrelerini azaltmakta, yumurtalık rezervini azaltmakta. Dolayısıyla tüp bebeğe ihtiyaç ne yazık ki günden güne artmakta. E, çünkü belli bir sperm değerinin altında e, aşılama yapılmaz, yapılsa da tutmuyor veya belli bir yumurtalık rezervi azlığı, yaş, ileri yaş durumlarında çok beklemek e, mantıklı olmuyor. Çünkü yumurtalık rezervi genelde yaşla beraber ya aynı kalır ve genelde de azalır. Dolayısıyla yumurtalıklar tam bitmeden, tükenmeden, yaşı çok geçirmeden tedavi olmakta fayda var. Sebep ileri yaşta evlilikler, özellikle geç yaşta çocuk isteği, bu birinci sebep diyebiliriz. Ama tabii bunun dışında G D O'lu besinler, sanayi ürünlerinin artması, çevre kirliliği, bunların hepsi üreme hücrelerini azaltmakta, sigara içimi, zararlı alışkanlıklar tüm hücrelere zararlı olduğu gibi sperm ve yumurtaya da zararlı olmakta. Yani günümüzde daha sık görmekteyiz gerçekten tüp bebek gereksinimini. Özellikle bayanın yaşı, kadının yaşı çok önemli. Biz otuz beş otuz yedi yaştan sonra gerçekten e, bu miktarın infertilite, çocuk için tedavi ihtiyacı artmakta. E, dolayısıyla korunmayla çok alakası yok. Burada önemli olan yumurtalık rezervi, yumurta sayısı, hormonlar e, ve yaş çok önemli. O yüzden biz e, yeni evlenen çiftlerimize de mutlaka senede bir, bir kadın doğum veya tüp bebek uzmanının görmesi, yumurta sayısını, hormonlarına baktırmasına fayda görüyoruz.
iki bin on dokuz Aralık'ta ilk hastamızı aldık. E, tahminen iki buçuk yıldır e, hizmet vermekteyiz. E, buraya böyle bir merkez açmamızın aslında en büyük sebebi e, buradaki hastalarımızın e, başka merkezlere, uzak yerlere gitmesine e, en-, engel olmak demeyelim de onların e, bu tedavi sürecinde e, hem maddi hem manevi, manevi olarak e, gitmemeleri için böyle bir merkez kurmaya karar verdik. Ve, e, son açılan merkez olduğumuz için dolayısıyla, e, son teknolojik donanımla, e, çok güzel bir laboratuvar oluşturduk. E, zaten tüp bebek merkezi, tüp bebek tedavisi demek bir ekip işidir aslında. Yani bu, e, doktorundan, e, en alt işte embriyolog ve hemşirelerine, koordinatörüne kadar aslında bu bir ekip işidir. Ve biz iki buçuk yılda, e, aslında beklediğimizden çok daha büyük bir başarı elde ettik. E, çünkü insanlarla, e, iletişim halinde, yani bize yedi yirmi dört ulaşabiliyor olmaları insanları çok mutlu ediyor. İşte biz başka merkezlere gittiğimizde, e, hiçbir sorumuzun cevabını alamıyoruz, sormak istediğimiz soruları soramıyoruz diye, e, bir sürü taleplerle karşılaştık. Burada, e, ben de İskenderunlu olduğum için kendi hemşirelerime bu anlamda, e, yerinde hizmet vermek adına böyle bir merkezi açmaya karar verdik. Hastalarımız bize başvurduklarında, e, kendilerine, e, kimlik bilgilerinin aktarıldığı, e, çipli bir bileklik takılıyor. Her iki, yani hem, e, beyefendiye hem hanımefendiye. Bu çipli bileklikle, e, içeride kendilerine uygulanacak olan işlemlerden önce, e, kimlik doğrulaması adı altında bir okutuculara, e, bileklikleri okutuyorlar ve kimlik doğrulanması gerçekleştikten sonra bir adım ileriye gidilebiliyor. Dolayısıyla içeride hiçbir şekilde, e, yumurtanın ya da spermin ya da, e, embriyoların, e, herhangi bir kaosa uğrama şansı yok. Çünkü bu kimlik doğrulama işlemi gerçekleşmeden, e, hiçbir şekilde adımlar ilerlenemiyor. Tüp Bebek I D dediğimiz bir sistem bu. E, ve, e, İstanbul, Ankara, e, büyük merkezlerde var bu, e, güvenlik sistemi. Biz burayı kurarken, e, bir merkezde olması gereken her türlü, e, güvenlik sistemi, her türlü donanım, bunun olmasını istedik. Çünkü hedefimiz buranın en iyisi olmak. Ayrıca, e, erkek infertilitesinde de Rossi yöntemi dediğimiz bir yöntem kullanmaktayız. Bu da, e, Türkiye'de birkaç merkezde var. Yani, e, uygulayabileceği, uygulayabileceğimiz tedavi yöntemlerini sınırsız tutmaya çalışıyoruz. E, sürekli, e, gündemi takip edip yeni çıkan bir tedavi yöntemi varsa onu da kendi bünyemize almaya çalışıyoruz.
Hastalarımızda, hastalarımıza burada en üst düzeyde hizmet vermeye çalışıyoruz ve e, bunu başardığımıza inanıyorum. Çünkü e, iki buçuk yılda tabii ki geri dönüşler alıyoruz. Başarı oranımız yüzde altmışlarda. E, sonuçta hastaların bize geri dönüşleri ve ben inanıyorum ki biz bu işi başardık. İskenderun'daki hastalarımıza evet hizmet etmek için açtığımızı söylemiştik ama e, başarımızı duyan, bizi takip eden, e, hem e, yurt içi hem yurt dışından e, bir sürü hastamız olmaya başladı. Hatta Hollanda'dan, Almanya'dan hastalarımız var. E, zaten işte Suriyeli çok hastamız var. Türk milletinin özünde e, dilek tutmak, işte dua etmek, biliyorsunuz bu bizim kültürümüzde olan bir şey. Buraya gelen hastalarımız da buraya çok büyük bir umutla gelmekte. E, bir bebek umuduyla gelmekte. Biz de onlara diyoruz ki bu sizin dilek ağacınız olsun. Buraya geldiğinizde, çünkü biz psikolojik anlamda da bu hastalara destek olmak istiyoruz. Buraya geldiklerinde kendilerini iyi hissetsinler. Yani burada sadece somut bir tedavi değil, duygusal anlamda da biz onları tatmin etmek istiyoruz. Diyoruz ki hastalarımıza gelin buraya dileğinizi asın, duanızı edin. Sonuçta buradan etseniz de Tanrı sizin sesinizi duyacaktır zaten. Ee, bu da tabii başladığımız günden beri işte ağacımız gördüğünüz gibi bomboştu bu ağaç. E, bebeğine kavuşan, e, bebek hayaline kavuşan, gebe kalan, gebe kalmak isteyen bütün hastalarımız buraya ettikleri duaları, e, yazmak istedikleri her şeyi yazdılar ve astılar. Ve biz e, bu ağaca baktıkça, gelen hastalar bu ağaca baktıkça umutları artmakta.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.